Merhabalar arkadaşlar. Bir yeni Overwatch karakter tanıtım videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyunun en sevilen, en popüler karakterlerinden biri olan Genji'ye bakacağız. Hızlıca hemen tanıtmak istiyorum karakterimizi. Kostümleriyle başlayalım. Bu klasik kostümü bildiğiniz, her yerde gördüğünüz tabii klasik kostüm bu. Gayet güzel. Böyle bir robot şeklinde, ben çok seviyorum klasik kostümünü de. Hemen mavi kostümlerine bakalım. Bunlar bende varmış. Renk değiştiriyor maviler bildiğiniz gibi. Bu pembeler biraz daha ekstra iş yapıyor. Bu klasik kostümüne çok benziyor açıkçası. Karbon fiber bayağı güzel gözüküyor. Ben severim karbon renkleri. Bunlar da Legendary kostümleri. Young Genji, Young Hanzo da vardı. Biliyorsunuzdur önceki videodan. Nomad ve Bidon, Bidoin nasıl okunduğunu maalesef bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben bunu oyunun sonlarına doğru burada biriken kredimle satın almıştım. Bunu kullanacağız. Bu benim satın aldığım Legendary kostüm. Hemen bir emote'larına bakalım. Challenge emote'u bende varmış. Bu emote'lar oyun içinde emote komutunu çalıştırdığınız zaman çıkacak. Cutting Edge'e bakalım. Artistik bir assassin hareketi yapıyor sanırım. Ninja veya. Salute. Bu da işte bir selam verme hareketi. Victory pozlarına bakalım. Victory pozları oyunun sonunda kazanan takımsanız tüm toplu takım resminde gözükeceğiniz haliniz. Kneeling, diz çökmüş halde. Bu da Sword Stance, kılıç kuşanmış, kılıç durumuna geçmiş yani. Bunları göstermiyorduk. Highlight introsu da biliyorsunuz ki Play of the Game alırsanız Genji ile, ki Genji ile gayet olabilecek bir şey. Öyle bir karakter. O zaman gözükecek şey oyunun sonunda Play of the Game'den önce gözükecek hareket. Shuriken fırlatıyor ekranınıza doğru. Temiz, güzel. Unsheathing the Sword. Harika bir hareket. Bu arada kılıcımız da yeşil yeşil çok güzel gözüküyor. Genji'yi çok seviyorum ben karakter olarak. En sevdiğim karakterlerden büyük ihtimalle ilk üçtedir. Warrior Salute bu da. Warrior selam veriyor. Selamla çok işi var bu Genji'nin gördüğümüz gibi. İsterseniz hemen şimdi Practice Range kısmında karakterimizin skill'lerini ve diğer hareketlerini görelim. Genji'yi seçtim arkadaşlar. Karakter seçim ekranından Practice Range'de şimdi oyuna girelim. Hemen hızlıca hiç çıkmadan buradan skill'lerine bakalım, kabiliyetlerine. Sırayla şu E'den başlayalım. Ultiyi en son anlatıyoruz. Deflect skill'i. En cool skill'lerinden birisi aslında, bir Star Wars havası efekti veriyor diyeyim. Deflect gelen bütün silah mermilerini veya bir parçacık şeklinde olan, hani projectile şeklinde olan bütün saldırıları geri döndürüyor. Siz nereye eğim almışsınız oraya doğru geri döndürüyor. Önüne doğru gelen bütün projectile'ları.
Left shift skill'i Swift Strike ileri doğru hızlı bir şekilde atılıyor ve içinden geçtiği bütün karakter veya düşman her şeye hasar yapıyor gayet güzel bir şekilde. Eğer bir bu shift ile veya herhangi bir şekilde kill almışsak Swift Strike'ın cooldown'u sıfırlanıyor arkadaşlar. Kill'i aldık, hemen geri çıkabiliyoruz o sayede. Çok da güzel bir şey. Shuriken 1 dediği şey düz vuruşu, düz silahının yaptığı hareket. 3 tane peş peşe aynı noktaya doğru shuriken fırlatıyor arka arkaya tek vuruşta. Bu sol klikle yapılıyor. Sağ klikle ise 3 tane shuriken'i aynı anda ama bir üçlü ok şeklinde atıyor. Hani birisi sol tarafa, birisi ortaya, birisi de sağ tarafa gidiyor. Birazdan göreceğiz. Space Hanzo'da olduğu gibi duvara tırmanma, yani zıplama yerine pasif olarak ekstra ek olarak duvara tırmanma özelliği veriyor ve iki kere zıplayabilme özelliği veriyor. Bu inanılmaz kullanışlı. Bu Genji'nin en önemli aslında silahı diyebiliriz. Çok hızlı şekilde pozisyon değiştirmesine ve düşmanlarını oyalamasını sağlıyor. Hemen ultimate'ine de söyleyelim. Dragon Blade, kılıç çıkarıyoruz arkadaşlar. Kılıcımızı yerinden çıkarıyoruz ve yakın vuruşçu oluyoruz. Belli bir süreliğine, kısa bir süreliğine ama inanılmaz fazla hasar veriyoruz. Öyle böyle değil. Çoğu karaktere 1-2 vuruşta, tankları da 3 vuruşta en fazla öldürebiliyoruz. Öyle de güzel bir özelliği de, ulti skill'i de var. Hemen şimdi oyun içinde görelim. Ben hızlıca düz vuruşunu göstereceğim. İlk zaten en basit şeylerden birisi. Gördüğünüz gibi 3 tane attı ve hasarı gördünüz. İnanılmaz bir hasar. Aynı şekilde. Tabi tutturması zor. Duran bir karaktere vurduğum için çok önemli olmayabilir. Hemen size ilk skill tanıttığımız E skillini gösterelim. Şurada bize saldıranlar var. Şimdi saldırmaya başlayacak. Mesela gördüğünüz gibi saldırıları geri sektirdi. Bu çok yavaş saldıran bir karakter. Hani bunu counterlamak çok da önemli olmayabilir ama mesela karşınızda bir bastion, bir Soldier var ise bu E skill ile onlara çok rahat şekilde kendilerini öldürtmelerini sağlıyorsunuz ve inanılmaz keyifli bir olay. Bakalım gireceğimiz oyunda görürsek ilerleyen dakikalarda öyle bir hareket yapacağız. Şimdi shift skill'imizi görelim. Bir slash yapalım. İki tanesi burada. Böyle bir aynı hizaya getiriyorum ve shift'e basıyorum. Gördüğünüz gibi ikisine de bir damage yaptım. Çok da fazla olmasa da yine de güzel bir hareket. Şimdi bunu öldürmek istemiyorum. Shift ile öldürdükten sonra yapamadım. Önemli değil. Cooldown resetlenmesini göstereceğim size şimdi. Arkadaşlar birazcık vuralım. Birazcık daha vuralım. Sonra shift attım. Gördüğünüz gibi shift tekrar geldi. Tekrar attım. Böyle kill aldığımız zaman shift skill'imiz resetleniyor. Düz vuruşunun standart halini göstermiştim. Bir de sağ klikle yapalım bunu. Şuradaki karakterimiz de hayata gelsin. Ondan sonra botumuz üçlü. Gördüğünüz gibi bu şekilde. 3 tane Kafaya vurursak daha fazla hasar tabii ki. Kritik bir damage yapıyor. Toplu şekilde karakterlere, düşmanlarınıza vurmak istiyorsanız bu daha avantajlı olacaktır sizin için. Ama tek bir kişiyi hani bir asasinlik yapıp tek bir kişiyi ortadan çıkarmak istiyorsanız veya uzaktan bir kişiye vurmaya çalışıyorsanız bu daha kolay olacaktır sizin için. Gördüğünüz gibi shift bir tane öldürdüm. Shift'im tekrar geldi. Hemen bir duvara tırmanalım hızlıca. Şu duvara tırmanalım mesela. Aynı Hanzo'nun aynısı. Zıpladıktan sonra tekrar basmamıza gerek yok. Atıyorum. Bunu ben sonradan öğrendim. Şurada duruyorum. Ve duvara doğru zıplayacağım. Hiçbir şey yapmadan sadece zıplayıp basılı tutacağım. Hiç elimi çekmeden. Gördüğünüz gibi bir kere zıplamamla birlikte kendisi kendine duvara tırmanmaya başladı. Duvarın dibine geliyorum. Yine basıyorum. Aynı şekilde duvara tırmanıyor. Şimdi çift zıplamasını da görelim. Zıpladım. Bir daha zıplıyorum. İkinci zıplama hatta daha yükseğe zıplıyor olabilir. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir pozisyon değişikliği yarattım kendime. Hemen çok da uzak bir mesafeden. Sonra bir üstüne gitmek istiyorum. Çıkamadım ama shift atsam çıkabilirdim büyük ihtimalle. Veya biraz daha dikkatli şekilde zıplasam gördüğünüz gibi çıktım şimdi. Buradan istediğimiz her yere gidebiliriz. Mesela shift ile birlikte kullanacağım şimdi bunu. Birlikte. Hemen buraya geldim. Buradan buraya geldim. İnanılmaz bir hareket kabiliyeti var. Ve atıyorum şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Geri geldiniz. Dışarı çıktınız. Bu aşağıdakileri gördünüz ilk zıplamanızla. Sonra bir de geriye zıplayıp tekrar aynı yere geliyorsunuz. Çok çok işe yarayan bir özellik. Onun için fazla göstermek istedim. Şimdi bir de ultimizi görelim. Ondan sonra oyun içi taktik vesaire onları görelim arkadaşlar. Ultimi basıyorum. Burada toplu bir grup var. Bir katliam çıkaracağım. Ultim bir ejderha yine Hanzo'da olduğu gibi. Gördüğünüz gibi bunlara iki tane attım. Bunu öldürdüm. Bir daha shift'im geldi. Bir daha öldürdüm. Ve bitti süresi. Tekrar shift'im geldi. Bu şekilde. Ama eğimi biraz zor. Tabii fark ettiğiniz gibi ben de çok iyi eğim alamıyorum ama kafaya bir eğim aldığınız zaman inanılmaz yüksek derecede hasar yapabileceksiniz. Çok yüksek hasar var. Oyunun en çok kullanılan ve en artistik hareketler yapılan karakteri diyebilirim. Dilerseniz şimdi her şeyi gösterdiğimize göre oyun içindeki taktiklerini vesaire görmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda saldırı takımında Genji'yi aldım. Bakalım neler yapabileceğiz, görelim. Hanamura haritasındayız.
Bu harita birazcık değişmiş gibi gözüküyor. Bir değişiklik yapılmıştı en son patch'te. Gördüğünüz gibi hemen Shift E'yi açtım. Shift'le kill'imi aldım ve Shift skill'im yenilendi. Gördüğünüz gibi böyle çok çok güzel bir şekilde hızlıca Tracer'ı bir assassination yaptım diyeyim size. Şimdi içeri girmem gerekiyor. İçeri girmek için kısa yollardan birini kullanacağım. Genji'nin böyle bir özelliği olduğunu biliyorsunuz. Hemen önümde bir rakibi gördüm ve onu öldürdüm. Ve hızlıca buradan kaçmam gerekiyor. Kaçarken de şunları patlatacağım. Ama biraz heyecan yaptım, patlatamadım. Biraz uzakta durarak patlatayım hızlıca. Takım için zorluk çıkarmasınlar. Şimdi iki tane assassination yaptım. Hemen arkadan point'e ilerlemeye çalışacağım. Bakalım point'te bir savunma var gibi ses geliyor. Tracer varmış burada. Ve E skill'imde Tracer'ı kendine öldürttüm gördüğünüz gibi. Hemen etrafa bakıyorum. Burada bir şeyler var mı? Yok. Burada var ama. Bunları da aldım. Burada bir Widowmaker gördüm ve onu öldürmeye çalışacağım ama yukarı kaçtı. O yüzden hiç uğraşmayacağım. Point'imi almaya çalışacağım. Objektif her şeyden daha önemli bu oyunda bildiğiniz gibi. Ama şuradan bakıp gelenleri uzaktan saldırabilirim derken burada bir tane gördüm. Bunu da aldım. Gördüğünüz gibi çok hızlı şekilde hasar yapıyoruz. Buradan bir bombayı daha öldürdüm. Buraya girmeyeceğim. Aslında girsem de olabilir. Nereye gitti? Deflect'le yine bir kill alıyordum neredeyse. Deflect'e gerek kalmadı. Sonradan shift'imle yine aldım. Bunları da engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bombasını geri sektirip onu öldürdüm. Ultim de var. Biraz sonra ultimle içeriye saldıracağım. Sırf size göstermek için. Ondan sonra videomuzu burada bitirebiliriz. Bence çok hızlı bir şekilde güzel de oynadık. Gördüğünüz gibi bunu da yine bir hızlıca öldürdük. Bu da öldü. Uzaktan bana vuranlar varmış ama healer'ım var. Ultimi attım ama pek bir işe yaramadı açıkçası. Olsun, önemli değil. Ama ben yukarı bu şekilde shift'le zıplayıp rakibimi öldürebildim ve çok hızlı bir galibiyet oldu arkadaşlar. Sizin şansınıza. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir de Play of the Game'e bakalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bir Play of the Game'de biz kazanmışız. Nasıl kazandık onu bile bilmiyorum yani.